Tatami 5'ten canlı yayınımız devam ediyor. 2010 37 kilogram bay kumite ikinci tur maçı. Evet, internet sorunu var. Maalesef eğer yayın kesildiyse değerli izleyiciler, internet sorunundan dolayı salonda sıkıntı var hakikaten. Şu anda Uşak Mustafa Esat İnan 1-0 önde. Emirhan Deniz İstanbul mavi köşe.
Aslı Beklemir
Son 30 saniye kaldı. Evet, son 30 saniye.
Aslı Beklemir İstanbul. Son çağrı. 2 nolu tatami.
Son 15 saniye. Yoko geri gördünüz. Vazari aldı. Evet. Yoko geriye Vazari. Durum 3-0. Evet. Son 7 saniye. Evet, son saniyeler. Peki, hemen yayını kesmeden 37 kilogram 3 nolu tatamide devam eden maçı veriyoruz. Aynı kategori. Antonio Hakkı Yanık, Muğla, Arif Eymen İrem, Samsun. 2010 Bay Kumite 37 kilogram.
Hakikaten heyecanlı maçlar oluyor çünkü Türkiye Şampiyonası izlediğiniz gibi.
2010 42 kilogram Asaf Ekrem Yıldız, İstanbul. 2 numara tatami. Asaf Ekrem Yıldız.
2000, evet yok. 52 başlamadı. 52 daha başlamadı. Çok kalabalık oldu ki. 8, evet 8 tatamide de.
2010 42 kilogram Asaf Ekrem Yıldız, İstanbul.
Şu anda Samsun Aka 1-0 önde. 1-1 yaptı evet. Antonio Hakkı Yanık Muğla 1-1. Evet bakalım. 24 saniyede değişecekmiş. Son 12 saniye ve Senşu'yu da kaybetti bu arada. Durum, evet durum 1-1 ama Hantay'a kalabilir. Oo, son bir 5 saniyede evet Muğlalı sporcu mavi köşe. Evet bakalım 4-1 oldu durum. Son 6 salise var. Bakalım durum. Daha zaman var. Bakalım. Bitti. 4-1 Muğlalı sporcu kazanmış oldu. Evet. Canlı yayınımız devam edecek değerli izleyiciler.